Sevgili izleyicilerimiz, sizin için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda gezerken bilgilendiriyoruz. Bilgilendirirken de tüm işletmelerimizi sizlerle buluşturmaya biz kaldığımız yerden devam ediyoruz diyoruz. Ve bugün güzellik salonundayız. Yanımda sektörün önde gelen isimlerinden Fatoş Hanım var. Bakalım bu alanda neler yapıyoruz, faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz neler, kalitemize ne kadar güveniyoruz, tüm bunları konuşalım. Ama öncesinde Fatoş Hanım'ı kısaca tanıyalım istiyoruz. Hoş geldiniz Fatoş Hanım programımıza. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak bizlere kapılarınızı açtınız. Güler yüzlülüğünüze çok daha memnun olduk diyoruz. Tabii burada faaliyet ve hizmetlerimizi konuşacağız. Burada neler yapıyoruz diyeceğiz ama kısaca sizi tanıyalım öncesinde.
İsmim Fatma Gül Aktan. 14 yıllık bir işletmeciyim güzellik alanında. Daha önce küçük bir yerden işletmeci olarak şimdi daha büyük bir işletme yerine geçtik.
Aslında bu alanda daha önceden beri biz faaliyet sürdürüyoruz. 14 yıl mı demiştiniz?
14 yıl.
14 yıldır bu sektördeyiz ve aslında işletmemizde ve sektörümüzü ön getirmiş bir ismiz diyoruz. Aynı zamanda kadın girişimci olarak da yolumuza devam ediyoruz. Burayı da daha çok büyütmek istedik ve böyle bir yere karar verdik daha önceki işletmemizden. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet doğru.
Şimdi nasıl açıldı, yani kuruluş hikayemiz nedir, nasıl karar verdik, hayalimiz miydi, istediğimiz meslek miydi?
Hayalimdi daha büyük bir yere geçmek, daha iyi bir hizmet sunabilmek için. Tabii bunun için de eğitimlerimi tam anlamıyla tamamlayıp öyle geçmek istedim daha büyük bir yere. Eğitimlerimizi tamamladık. Cilt bakım alanında, hem kuaför alanında hem cilt bakım alanında kendimi yeterli bulduktan sonra daha büyük bir yere geçelim dedik ve geçtik.
Aslında biz basamak basamak atlıyoruz, kendimizi daha fazla geliştiriyoruz ve artık yetemiyoruz, o yüzden büyütüyoruz işlerimizi diyoruz. Ekibimiz kaç kişilik burada?
6 kişilik bir ekip. Aynı zamanda stajyerlerimiz var. Ve çok güzel, yani daha danışanlarımıza iyi bir hizmet verdiğimize inanıyoruz 13 yıldır.
6 kişilik güçlü ekip kadromuzla biz hizmet veriyoruz. Peki bu hizmeti nasıl sağlıyorsunuz? Yani bu alanda aslında biz işin arka kısmı dediğimiz mutfak kısmında da Fatoş Hanım'la çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik sevgili izleyicilerimiz. Biz hem kuaförlük sektöründeyiz, aynı zamanda hem de güzellik sektöründeyiz. Yani birçok alanda faaliyet sürdürüyoruz ve bunları tekrar Fatoş Hanım'dan dinleyelim. Kamera önüne taşıyalım bunları Fatoş Hanım. Bu bağlamda hem kuaförlük hem güzellik diyoruz. Bu ikisini nasıl yürütebiliyorsunuz?
Güçlü bir kadroyla, yani arkadaşlarımızın, çalışan arkadaşlarımızın desteğiyle yapıyoruz. Aynı zamanda 13 yıllık bir işletmeci olduğumuz için geçmişe dayalı da deneyimlerimizle birlikte böyle bir çalışma yürütüyoruz. Cilt bakım alanında özellikle lazer, cilt bakım, leke tedavileri, kuaför alanında, saç yapımı, Onlarla ilgili hizmet veriyoruz.
Kuaförlükte ve aynı zamanda güzellikte. Burada en çok dikkat ettiğimiz hususlar neler diye sormadan önce buradaki faaliyetleri biraz daha açalım istiyorum. Kuaförlük alanında saç, makyaj, birçok her şeyi yapıyoruz. Sadece yetişemediğimiz için manikür ve pedikür gerçekleştirmiyoruz dedik. Peki epilasyon, cilt bakımı, leke tedavileri, bunlardaki önemli hususlar nelerdir aslında? Bunları yaparken biz nelere dikkat ediyoruz ve kullandığımız makinelere de değinmek istiyorum ki aktaralım buradan izleyicilerimize de.
Hijyen, yani en dikkat edilmesi gereken şey hijyen. Özellikle cilt bakımı çok hassas, lazer keza yine öyle. Hassas işlemler olduğu için burada hijyene çok dikkat ediyoruz. Sterilizasyon cihazlarıyla ya da gerektiği zaman dezenfektanlarla hijyenimizi sağlayıp öyle işlemlerimizi, danışanlarımıza o ortamı sağlayıp öyle işlemleri alıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Fatoş Hanım. Peki izleyicilerimize de aktarabilmek adına sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim. Yani nasıl ulaşabiliriz size? Gelmek isteyen müşterilerimiz, gelmek isteyen izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Instagram hesabımızdan Eylül Aktan Beauty diye girerlerse zaten adresimiz de tanımlanmış, bize ulaşabilirler. Telefon numaramız da var zaten. Bize ulaşabilirler. Bekliyoruz zaten hepsini de.
Peki bizi diğer işletmelerimizden ayıran en büyük farkımız nedir? Neden tercih edilmeliyiz sizce?
Güven. Az önce söylediğim gibi işlem genelde hemen hemen yapılan aynı işlemlerdir zaten. Genel olarak sektörde yapılan aynı işlemler ama ilk müşteri geldiği zaman kendini güvende hissetmesi gerekiyor. İşletmeci sahibinde ve çalışanlarının onlara bir güven vermeleri gerekiyor. Biz de o güveni verdiğimize inanıyoruz açıkçası. Güven olduktan sonra da zaten doğru işlemler de yapıldıktan sonra sıkıntı olmuyor.
Çok teşekkür ediyoruz Fatoş Hanım'a vermiş olduğu değerli bilgiler için. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Hepsini yeni açtığımız iş yerimize bekliyoruz. Güvenerek gelebilirler. Hem kendim hem de çalışan arkadaşlarımızla beraber hem güler yüzlümüzle hem de güvenilir bir iş ortamı ve sağlıklı çalışmalarımızla onları bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar Fatoş Hanım'a diyoruz ve tabii ki işletmemizde çok keyifli sohbetler ettik ama aynı zamanda hijyeni de konuştuk. Burada nelere dikkat ediyoruz biz dedik. Yeni açılan bir işletme değiliz. Sadece işlerimizi daha çok büyütüp burayı tercih ettik. Çünkü o kadar çok yoğunuz ki diğer yerimiz bize yetmiyordu. Biz de basamaklarımızı atlayıp kendimizi de iş yerimizi de ve müşterilerimizi büyütüyoruz diyoruz. Bir sonraki durakta görüşelim. Diyarbakır'dan seslendik size bugün. Hoşça kalın diyoruz.